Bir kere faiz artışları ülkeyi kurtarmaz, ekonomiyi kurtarmaz. Ekonomide üç tip tedbir vardır. Bunlardan bir tanesi parasal tedbirler. Yani bunları merkez bankaları yapar. Parasal genişlemeye gider ya da parasal daralmaya gider. Piyasadaki para miktarını azaltır ya da artırır. Bunlara parasal tedbirler deriz. Parasal tedbirler çok hızlı sonuç verir. altı ila dokuz ayda etkilerini gösterirler parasal tedbirler. Ama ekonominizi düzeltemezler. Size zaman kazandırırlar. Ne için zaman kazandırırlar? Diğer iki tedbir için. Diğer tedbirlerden biri mali tedbirler, öbürü yapısal reformlar. Mali tedbirler nedir? Mali tedbirler faiz e, kararı gibi çabuk etki etmeyen, daha zor e, sonuç aldığınız e, tedbirlerdir. Nedir onlar? Vergi düzenlemeleri. Mali tedbirlerin sonucu iki yıl gibi bir e, sürede e, alınır. Ortalama olarak etkileri iki yılda e, hissedilir. O yüzden de mali tedbirler çabuk, Merkez Bankası'nın kararları gibi, parasal tedbirler gibi çabuk etki etmeyen tedbirlerdir ama daha güçlü tedbirlerdir. Üçüncüsü de yapısal reformlar. Yapısal reformlar artık hani herkes biliyor, onları konuşmamıza gerek yok. Merkez Bankası'nın faiz kararı sadece zaman kazandırır. Ne doları tutabilir, ne ekonomiyi düzeltebilir. Nokta. Ekonominin e'sini bilen herkes bilir ki merkez bankalarının faiz kararları size sadece zaman kazandırır. Sadece. Ne yapmak için? Ekonomiyi doğru düzgün yönetmek için. Siz ekonomiyi doğru düzgün yönetmezseniz hiçbir işe yaramazlar merkez bankalarının faiz kararları. Bu karar da öyle. Doları bir süreliğine tutabilir ama bizim sorunumuz kötü ekonomi yönetimi. Bunu düzeltmediğimiz sürece biz sorunumuzu çözemeyiz. Çözemeyiz. Bu kadar. Bizim sorunumuz ülkemizin iyi yönetilmemesi. Bu kadar. Merkez Bankası dünyanın en iyi Merkez Bankası olsun. Gene de sorunumuzu çözemez. Size burada daha önce de söylemiştim. Dünyanın en iyi ekonomilerini getirin. Dünyanın en iyi ekonomi programını yapın, açıklayın ve uygulayın. Gene de uzun vadede Türkiye'yi büyüme yoluna sokamazsınız. Uzun vadede. Bir yıl olur, iki yıl olur ama uzun vadede olmaz. Çünkü bizim güçlü yapısal reformlara ihtiyacımız var. Ve sadece ekonomide yapılacak yapısal reformlarda yetmez. Bizim demokrasi, insan hakları, hukukun üstünlüğü anlamında Türkiye'nin yönetim yapısını gerçekten tek adama bağlı değil, gerçekten iyi bir yapıya dönüştürmeye ihtiyacımız var. Onun için Merkez Bankası istediğini yapsın, bunların etkisi kısıtlı olur. Şimdi gelelim bu dolar meselesine. Merkez Bankası rezervleri, Merkez Bankası'nın rezervleri geçtiğimiz hafta iki nokta bir milyar dolar eridi. iki nokta bir milyar dolar eridi. Niye? Hala dolar satmaya çalışıyor. Elinde dolar kalmadı. Hala dolar satmaya çalışıyor e, Merkez Bankası. Şimdi piyasada sürekli bir şey diyorsun. Dolar değer kazanıyor, dolar değer kazanıyor. Dolar mı değer kazanıyor, euro mu değer kazanıyor yoksa T L mi değer kaybediyor? Ben size biraz bunu göstermek e, istiyorum. Şimdi normalde sizin gördüğünüz grafik bu ekrandaki gibi bir grafik. Burada ne görüyorsunuz? Burada gördüğünüz şu. Doların Türk lirası karşısındaki değerini görüyorsunuz. Son on yıllığı aldım ben. Ne görüyorsunuz? Yukarı doğru giden bir ciddi bir seyir görüyorsunuz. Dolar mı değer kaybediyor? Değer kazanıyor, özür dilerim. T L mi değer kaybediyor? Doğru soru şu, yanıt şu. Türk lirası değer kaybediyor. Dolar değer kazanmıyor. Euro değer kazanmıyor. Bunu şimdi size bir ters grafikle göstereceğim. Aydın'dan rica edelim. Bir ters grafiği, yani T L dolar grafiğini göstersin. Bu dolar T L grafiğiydi. Şimdi bakın e, olaya Türk lirası tarafından baktığınızda ne görüyorsunuz? bir lira verdiğinizde on yıl önce, yani yirmi sekiz Eylül iki bin onda yetmiş sent alıyordunuz. Bugün kaç sent alıyorsunuz? Şu anda görüyorsunuz. on üç sente doğru geriledi. on yıl önce yetmiş sent alıyordunuz bir lira verip, bugün on üç sent alıyorsunuz. Yani Türk lirası değer kaybetmiş. Dolar yükselmiş değil. Yok canım diyebilirsiniz. Ama hemen euroya bakalım. Normalde görmeye alıştığınız bir euro grafiği gelecek önce, Aydın gönderecek ekrana şimdi. Klasik sizin gördüğünüz euro Türk lirası grafiği bu. Ne oluyor? Yukarı doğru bir gidiş var. on yıllık grafiği görüyorsunuz şu an itibariyle. Yukarı doğru bir gidiş var. Bu euro Türk lirası. Yani bir euro kaç Türk lirası grafiği. Peki acaba buna tersten nasıl bakabiliriz? Yani bir lira kaç euro e, diye bakabilir miyiz e, acaba? Evet, bakabiliriz. Bundan on yıl önce bir liraya elli euro sent alabiliyordunuz. Bugün on bir euro sent alabiliyorsunuz. Bu da Türk lirası euro. Yani yükselen dolar ya da yükselen euro değil, Türk lirası değer yitiriyor. Türk lirası. Şimdi diyebilirsiniz ki işte efendim onlar gelişmiş ülkelerin paraları da şu da bu da. Peki iyi. Ben sizin için başka grafikler hazırladım. Malezya. Böyle bir yıllar önce Türkiye Malezya oluyor, laiklikten e, yer zemin kaybediyor laiklik e, gibi laflar duyuyorduk. İsterseniz bir bakalım öyle mi? Nasıl? Malezya'nın e, para birimi ringgit. Ekranda Malezya ringitinin klasik görmeye alışık olduğunuz ringgit T L'yi görüyorsunuz. Ne olmuş? Uzun bir süre nispeten yatay, düşmüş bir şekilde gelmiş. Ondan sonra hızla yukarı doğru gitmiş. Yani Türk lirası Malezya parasına karşı da acayip değer yitirmiş. Nasıl değer e, yitirmiş? Ne kadar değer yitirmiş? Ben size hemen onu da bir söylemek istiyorum. Bir Malezyalıysanız beş yıl önce, yani yirmi yedi Eylül iki bin on beşte bir ringit verip altmış dokuz kuruş alıyordunuz. Bugün bir ringit veriyorsunuz, yüz seksen beş kuruş alıyorsunuz. yüz seksen beş kuruş. altmış dokuz kuruştan yüz seksen beş kuruşa. Bu grafiğin tersini Aydın göndersin. Burada da T L'nin nasıl değer kaybettiğini ringit karşısında e, görüyorsun. Yani bir lira verip eskiden kaç ringit alıyordunuz alırken bugün bir lira verip ringit kuruş alıyorsunuz. Yani bu bizim paramızın ne kadar değer yitirdiğini gösteriyor. Size bir başka para birimi daha göstereceğim. Etiyopya. Biliyorsunuz Etiyopya Afrika'da e, bir ülke. Etiyopya'nın para birimi ne desem onu da bilmezsiniz. Etiyopya'nın para birimi bır. Etiyopya bırı. Şimdi Etiyopya para bir, e, birimi olan bırı görüyorsunuz ekranınızda on yıllık olarak. Nasıl yükseldiğini görüyor musunuz? Değer kazanıyor. Yani dolar değer kazanmıyor, euro değer kazanmıyor. Türk lirası değer kaybediyor. Bütün para birimleri karşısında. Ya Etiyopya'dan bahsediyorum arkadaşlar. Etiyopya. Etiyopya bırı. Hani Etiyopya'nın para birimi ne desem bilmezsiniz yani. Şimdi bunun tersini görelim. Türk lirası, bir Türk lirası verip kaç Etiyopya bırı alıyorduk? O grafikte de aynısını göreceksiniz. Ee, görüyor musunuz? Nasıl te- Türk lirasının aşağıya doğru gittiğini. Bu bize çok vahim şeyler söylüyor bu grafik. Son olarak bir şeyi e, daha göstereceğim size. Afganistan. Ya ortada bir devlet yok Afganistan dediğiniz yerde. Devlet yok ortada. Afganistan para biriminin e, seyrini görüyorsunuz burada. Son beş yıllık. Afgani, Afganistan'ın para birimi Afgani. Bakar mısınız? Türk lirası karşısında nasıl değer kazanıyor? Bu Afgani T L. Yani Afgani'nin Türk lirası karşısındaki durumu bu ekranda gördüğünüz. Şimdi son grafiğimizi verecek e, Aydın. Bu bize neyi gösterecek? Bu da bize şunu gösterecek. bir lira verip ne kadar Afgani? Bir Afganiye beş kuruş alırken bugün bir Afganiye on kuruş alıyorsunuz. Yani maaşınızı Afgani ile alsaydınız Türkiye'deki alım gücünüz son beş yılda iki kat artmıştı. Onun için hani maaşınızı dolarla mı alıyorsunuz falan diye e, söylerken Afgani'de diyebilirsiniz yani. Paranızı Afganistan'dan alsaydınız maaş olarak alım gücünüz Türkiye'de iki kat artmıştı son beş e, yılda. Son beş yılda diyorum size dostlarım. beş yıl. Son beş yıl. Bu kadar paramızın bu kadar e, değersizleşmesinin nedeni nedir diye kendimize herhalde bir sormamız lazım. O yüzden size tekrar söylüyorum. Dolar yükselmiyor, euro yükselmiyor. T L değer yitiriyor. Türk lirası değer yitiriyor. Çünkü Türk lirası sadece dolara karşı değer yitirseydi o zaman dolar değer kazanıyor derdik. Veya euroya karşı euro değer kazanıyor derdik. Ya Malezya e, parasına karşı da değer yitiriyor, ringite karşı. Etiyopya bırına karşı da değer yitiriyor. Afgan Afganisine karşı da değer yitiriyor. Afgan parasına karşı paranız değer yitiriyor. Hem de son bir yıldır, iki yıldır, üç yıldır, dört yıldır, beş yıldır değil. Sürekli olarak. Bu bize neyi gösteriyor? Bize şunu gösteriyor. Bizim ekonomi yönetimimiz, bizim Merkez Bankamız, Afgan ekonomi yönetiminden, Afgan Merkez Bankası'ndan, Pakistan Merkez Bankası'ndan, Pakistan ekonomi yönetiminden, efendim Malezya, Etiyopya yönetimlerinden daha kötü. Açık ve net söyleyelim. Açık ve net söyleyelim. Türk lirasına değil, Türkiye'yi yönetenlere güvenmiyorlar insanlar. Türkiye yönetiminin de nasıl bir yönetim olduğunu hepimiz biliyoruz. Nedir o? Tek adam yönetimi. Tek adam yönetimiyle ne oldu? Bugün bulunduğumuz yere geldik. Hiçbir bürokrat konuşamıyor. Hiç kimse uyarmaya cesaret edemiyor. Herkesi Silivri soğuktur diye susturuyorsunuz. Bürokratlar korkudan konuşamıyorlar. Merkez Bankası başkanları bağımsızmış gibi yaptıklarında kapının önüne konuluyorlar. E, TÜİK yönetimi ne yazayım efendim, enflasyonu kaç yazayım efendim, büyümeyi kaç yazayım efendim diye dolanıyor. E, o zaman tabii ki bu hale geliyorsunuz. O zaman ne oluyor? Ekonominiz değil, dolar pik yapıyor.
Euro pik yapıyor, Ringgit pik yapıyor, Etiyopya birrı pik yapıyor, Afgan Afganisi pik yapıyor. Bu durumun sorumlusunun kim olduğu meydanda. Sayın Erdoğan. Sayın Erdoğan çıkıp neden böyle oldu? Kendisinin ekonomi teorisini uygulayınca ekonomiye ne oldu? Dolara ne oldu? Euroya ne oldu? Neden Sayın Erdoğan'ın ekonomi teorisini terk ettik? Bunu açıklamalıdır Sayın Erdoğan.